Dezenflasyon sürecinin başlandığını görüyor, bu sürecin kalıcı olacağını umuyoruz. Paralel olarak faiz oranlarının geri gelerek üretim ve yatırımda finansman ulaşım maliyetlerinin düşmesini önemsiyoruz. Küresel pazarlarda Amerika Birleşik Devletleri'ndeki görev değişikliğinin dünya ticaretinde gelişmelerine sebep olacağını öngörüyoruz.
İhracat yaptığımız pazarlarda önümüzdeki 5 yıl içinde ürün bazında bir fiyat artışı, enflasyonist ortam beklenmiyor. Bu demek ki biz 5 yıl daha bu fiyatlarda mal satmakla yükümlüyüz. Bu pazarlarda hem fiyat artışı beklenmiyor hem hacim artışı da beklenmiyor. Bu demek oluyor ki biz önümüzdeki 5 yıl boyunca çok ciddi bir hacim artışı da yaşamayacağız.
Küresel piyasalarda sıkıntılar, Türkiye'nin kendi iç dinamikleri ve ekonomik konjonktüründeki sıkıntılara karşı ayakkabı sektörümüz yine dinamik bir çözüm üreterek e-ihracatla bir çıkış yakalamış gibi gözükmekte ve burada da ciddi anlamda bir pazar payı elde ettiğimizi görüyoruz. Rakip ülkelerimizi de biz tabii ki inceliyoruz. Orada acaba ne durum var diye onlara da çok yakinen baktığımızda yaklaşık Avrupa'daki rakiplerimizde Portekiz'de %9'luk bir ihracat kaybı yaşandığını görüyoruz.
Biz Türk tabakhaneleri olarak bu meyanda neler yaptık? Biz kendimizi çevresel olarak, sosyal olarak ve yönetişim olarak birçok auditten geçirdik ve tabakhanelerimizi sertifikasyon yönünden dünya standartlarına getirmeye çalıştık. Bu konuda Türkiye Deri Sanayicileri Derneği çok çok hızlı çalıştı. ESG auditleri yaptık, LWG auditleri yaptık. Yani bizden Türkiye'de mal alan ihracatçı müşterinin yurt dışında bir müşterisine ibraz etmesi gereken bütün belgeleri hazırladık. Tabakhanelerimizi bunlara göre düzenledik.
Sektörle alakalı şunu da söylemek istiyorum. Sektörümüz %30'lara yakın ithalat yaparak %70 ülkemize ihracat kazandırmaktadır. Yani tamamıyla hiçbir zaman ithalat fazlası vermemiş bir sektördür. Tamamen üretime dayalı %1'lerde, %0,5'lerde ithalatın olduğu bir konumdayız.
Tıpta 3T kuralı var bildiğiniz üzere. Bu kural çok kıymetli benim için. Doğru tespit, doğru teşhis ve doğru tedavi. Yani aslında olaylara böyle bakmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani bunlardan bir tanesini eksik yaptığımızda sadece hep söylüyoruz pansuman tedavi oluyor. Haliyle bunu sektörümüz adına ileriki yıllarda önümüzdeki 2025'te özellikle neler yapacağımızı konuşacağız. Atatürk'ün söylediği gibi her fabrika bir kaledir. Bizler bu kalelerimize sahip çıkmamız gerekiyor.
Biz kolektif enerjiye çok inanıyoruz. Dolayısıyla sektörün bütün bileşenleri, bütün başkanlarımız, iki birlik başkanımız, 5 dernek başkanımız, iki vakıf başkanımız buradaydı. Beraber açıklamalar ve değerlendirmelerde bulunduk. 2024 yılımız aslında beklediğimiz gibi geçti. 2024'ün ocağında ay sonu rakamlarımıza baktığımızda deri ve deri mamulleri sektörünün %32 oranında düşüş, ihracat düşüşü sergilediğini gördük. Ocak'ta biraz endişelendik. Bu %32 oran devam eder mi diye düşündüğümüzde Şubat'tan itibaren Garda Fuarı ile birlikte 7 tane milli katılım fuarına eksiksiz katılan sanayicimiz, aynı zamanda 70'e yakın organizasyona imza atan sanayicimiz %32 düşüşü %18'lere çekebildi. %18 düşüşle deri ve deri mamulleri sektörü 2024 yılını 1,5 milyar dolar ihracatla bitirdi.
Çok kıymetli bir toplantı oldu. 2024 yılı bildiğiniz üzere çok sancılı bir yıl oldu tüm sektörler için, özellikle de emek yoğun sektörler için, personel çalıştıran, fazla şekilde el emeğiyle iş yapan sektörler için çok zor bir yıl oldu. Tabii geride bırakıldı. İlk 5 ve 6. ayından sonra zaten 2025 yılı için yeni projeksiyonlar, yeni neler yapabileceğim diye onun çalışmasına başladılar. İnşallah 2025 bize 2024'ü aratmaz diyorum.
2024 yılı benim de öngördüğüm şekilde negatifle geçti. Türkiye genelinde %18, %19'luk bir kayıp. Ege bölgesi genelinde %9'luk bir kayıpla geçti. Çünkü Ege bölgesi daha çok Avrupa bölgesine ihracat yaptığı için bazı dinamiklerden, bazı ülkelerdeki negatif sonuçlardan etkilenmedi. 2025 yılı benim kanımca 2024 ile aynı seviyelerde, hatta bir tık altında da geçebilir. Çünkü sektör içinde yaşadığımız bu kapasite kayıpları ve üretim kayıpları olası bir piyasalarda hareketlendirmeye hemen cevap veremeyecek durumda. Yani bugün gelebilecek bir dış talebi karşılayabilecek bir üretim gücüne hazır mı sektör? Bakmamız lazım.
Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Sayın Ticaret Bakanımıza özellikle ve Ticaret Bakanlığımızın ilgili bütün birimlerine sektörüm adına ben şükranlarımı iletmek istiyorum. Bu 10 puanlık artış özellikle bizim yabancı markaların, küresel markaların Türkiye'de üretim yapma noktasındaki çalışmalarımıza çok ciddi destek ve katkı sağlayacaktır. Önümüzdeki günlerde yabancı markaların çok daha fazla Türkiye'de üretilebilir bir hale geldiğini inşallah hep beraber göreceğiz. Özellikle de 20 Ocak'ta Trump yönetiminin de Amerika Birleşik Devletleri'nde başa gelmesi, ticaret savaşlarının alacağı şekliyle takip ederek bunun da olumlu yanlarından yararlanmak istiyoruz. Ama tabii kendi ülkemizi ve sektörümüzü de bu pozisyona hazır hale öncelikle getirmemiz gerektiğini değerlendiriyoruz.